Şimdi biraz G P T dört O'da nasıl cevaplar alındı? Biraz size onu göstermek istiyorum. Mesela bir odanızın fotoğrafını çekiyorsunuz ve bana bunu tekrardan stilize et dediğinizde mesela sağdaki gibi bir fotoğraf çıktı. Ya da Da Vinci'nin Last Supper, son yemek görselini, resmini bir Lego filtresiyle yapması istenmiş. Bayağı yaratıcı bir sonuç gelmiş. Gerçekten çok iyi. Bu Ghibli stili çok yapılıyor. Ghibli stili dışında da mesela farklı stiller, Rick and Morty, Wallace and Gromit, Attack on Titan gibi stillerde de mesela çalıştığını görüyoruz. Bunlara bakmak bile beni çok keyiflendiriyor. Ve tabii reklam kampanyaları, görsel oluşturma, grafik tasarımı gibi konularda da çok iyi sonuçlar elde ettiğini bakın bu görsellerde ne kadar güzel. Hem görseli konumlandırıyor hem yazıyı çok güzel konumlandırıyor. Bu, bunlar yoktu yani özellikle bu görsel oluşturucularda. Şimdi ise işte infografikler oluşturabildiğini görüyoruz. Yani eğer bir tasarımcıysanız, tasarım gözünüz varsa ya da tasarımcı gibi düşünebiliyorsanız o zaman artık yapacaklarınızın sonu kesinlikle limitsiz diyebilirim.